Nazilli Perşembe Pazarı'nda vatandaşlara ve üreticilere fiyatları nasıl bulduklarını sorduk. Üreticiler fiyatların iyi olduğunu ifade ederken bazı vatandaşlar alım güçlerinin çok düştüğünü ve ürünlerin çok pahalı olduğunu ifade etti.
Abi fiyatlar iyidir, bu hafta iyi.
Peki vatandaşın talebi nasıl?
Var taşı parası yok. Bazı da parası çok var. Onlar para almıyorlar. Geliyorlar burada mızmız yapıyorlar.
Neler var tezgahta?
Tezgah fasulye var, barbunya var, börülce var abi.
Ne kadar fiyatları bana sayabilir misin? Fasulye ne kadar?
80, fasulye 80, börülce 100, barbunya 50, 60, 70.
Peki Değişir mi? Önümüzdeki hafta
Vallahi bilmiyor. Allah biliyor.
Yani normal bir vatandaşa göre aslında çok pahalı. Memur, emekli almada zorlanıyor yani. Gerçekten zorlanıyor.
Şey değil.
Neden?
Fiyatlardan.
Neler var sende?
Yeşillik var, her şey var. Her şey satıyoruz biz.
Fiyatlar kaç para?
Haftadan haftaya değişiyor fiyatlar. Marul yerinde 35 lira, tezgahta 40 lira.
Peki vatandaşın talebi nasıl?
Aa, isyan da adam. 30 lira, 20 lira marul yiyor adam. Şimdi 40 lira, 50 lira.
Peki bu fiyatlar kış geldi aslında, düşmesi gerekmiyor mu?
Düşmesi gerekiyor ama düşmez. Su yok.
Yok.
Bahçelerde su yok. Yaylalara su çıkmıyor.
Evet.
O yüzden fiyatlar böyle.
Fiyatlar bayağı almış başını gidiyor. Çok aşırı pahalı. 1000 lirayla geliyoruz örnek. Hani yetmiyor bile yani. Her şey çok pahalı. Tamam pazarcılar da haklı ama biz kendimiz de öyle. Hani yok yani. Bayağı almış başını gidiyor. Her şey çok pahalı.
Peki.
En pahalı aldığım barbunya, taze fasulye, domates falan. Onların hepsi bayağı pahalı.
Pazar pahalı. 300 lirayla.
Neler alacaksın?
200 liralık peynir aldım. 100 lira at cebimde.
Ne alacaksın ondan?
Bir kilo domates alırsam başka ne alayım ondan?
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar çok uygun abla ya. Vallahi 10 lira al, 15 lira sat, para kazanmıyoruz vallahi.
Peki vatandaş nasıl? Talep nasıl?
Talep memnunlar ya. Bedava mal yiyorlar, daha ne yapsınlar?
Vallahi iyi ama alım gücü düşük biraz.
Peki senin tezgahta neler var?
Benim tezgahta muz var, havuç var, armut var, mandalin var. Bu fiyatlar o kadar yüksek değil ama 40 lirayken 50 lirayken daha yüksekti. Tabii alım gücü düşüktü ama şu anda pazar çok durgun.
Önümüzdeki haftalarda fiyatlar nasıl olur?
Fiyatlar normal, bu şekilde gider yani, pek yükselmez.
Fiyatlar?
Fiyatlar iyi, güzel, gayet olması gerektiği gibi ya.
Peki vatandaşın talebi ne yönde?
Vatandaşın talebi ne yönde? Şu an tabii mevsimine göre kışlık malzemeler daha çok tüketiliyor. Mesela domates şu an mevsimi geçti, tüketilmiyor. Şu an daha da çok ıspanağımız, gerevizimiz, pırasamız, bu tarz şeyler gider yani.
Peki bu fiyatlar önümüzdeki haftalarda nasıl olur?
Şimdi bir şeyin yükselmesi talep ve şeye göredir yani. Bolluğuna göre değişir. Şu an bolluk var. Bak havuç boldur, ucuz. Mesela bundan bir ay önce havuç 40 liraydı.
40 lira 50 liraydı. Şimdi bolluk olursa ucuzlar zaten.
Normal, gayet normal.
Senin tezgahta neler var?
Hem tezgahta gördüğün çeşitler var. 10 çeşit, 15 çeşit malımız var. Avokado.
Üzüm ne kadar?
Üzüm 60 lira.
Elmalar?
Elma 50 lira.
Armutlar?
60.
Domatesler?
20 lira, 25 lira arası geziyor.
Salatalık ne kadar?
Salatalık 25 lira, 30 lira arası.
Peki vatandaşın buna talebi nasıl?
Talebi Gayet iyidir ya.
ürünlere. Peki bu fiyatlar önümüzdeki hafta nasıl olur?
Vallahi hiç böyle devam ederse böyle biz paramız olur, bu nimet olmaz.
Fiyatlar ablacığım.
İyi.
Neler aldın bu kadar?
Vallahi biber aldım, patlıcan aldım. Pahalı olan da var, ucuz olan da var. Yani tek bir kişiyim, 1, 1,5, 2 milyar anca yetiyor. İçinde et, met, peynir yok.
Pahalı. Bildiğin gibi değil. İşte fasulye aldım, börülce aldım, efendim barbunya aldım. Ha, bütün öyle. 100 liradan aşağı bir şey yok.
Ama
Pazar iyi Allah'a şükür.
Tezgahta neler var?
Tezgahta bamyamız var, salatalığımız var, son tarla. Artık bitiyor. Biber var, ayva var. Çeşitlerimiz bunlar yani.
Fiyatlar nasıl? Bamya 80 yazıyor gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Artık bamyanın sezonu bitiyor mu?
Yani evet.
O yüzden
Bamya bitiyor. Hep öyleydi zaten. 80-100 lira arasındaydı yaz boyunca. Şu anda da öyle. Toptan zaten 50-60 lira, 70 lira civarında.
Vatandaşın talebi ne yönde? Mesela
Vatandaş daha ucuz, uygun istiyor ama bizim uygun verme gibi bir lüksümüz yok. Ben kendim üretip satıyorum bunu. Yani her şeyi hesapladığın zaman bu kurtarmıyor.
İşte bu, işte bu.